Salam, xoşluğunuzu yepyeni PUBG Mobile videosunda. Buyurun nədir dostlar, əfsanə bir rank matçı ilə qarşınızdayam və bu girişi də sonradan edirəm. Əslində bu oyundan daha yaxşı oyunlarımız olub, sadəcə həmin oyunda video kəltdə olmamışam. Video qeydə olduğum ən yaxşı oyunlardan biri də bu idi. Yəni video qeyd çəkdiyim oyunlardan ən yaxşısı bu idi. Ona görə də bunu sizlərlə paylaşmaq istədim. Siz də kanala abunə olub videoya like atmağı unutmayın. Nə qədər yadınıza dindandan like atın ki, sonra da unutmayasınız. Bu arada video qeydə olmamamın əsas səbəbi isə cihazdır. Yəni cihaz ısınır eləyir. Ona görə hər oyun video qeydə ola bilmirəm. Yəni daha yaxşı oyunlarımız olub, nəinki bu. Bundan daha yaxşı gameplay-lər çıxıb, yəni daha bol killli falan. Sadəcə həmin oyunlarda çox təəssüf ki, video qeydə olmamış. Tamam, o jarı sizlə paylaşa bilmirəm. Bir də mənim çox gələn suallardan biri budur ki, takımlı oyunlar necə oldu? Niyə takımlı oyunlar gəlmir? Takımlı oyunlar da yaxınlarda gələcək. Sadəcə, takım yeni olduğu üçün bu sezon Fatiyə kasmadıq. Yəni hələ ki tam olaraq bir-birimizi anlaya bilmirik, yeni olduğumuz üçün. Yəni hər kəsdə belə olur. Ona görə də eşli kasmaq qərarına gəldim. Sonra təzədən bu sezon təkmillə birlikdə oynayacağı məşqlər eləyəcək. Bu sezon isə inşallah Fatiyə kasacağıq. Yenə də dediyim kimi, matla videoya like atıb kanala abunə olmağı unutmayın keçəy videomuza. Canım var lan, canım var. Tam ziyaretçi bize. Eliyle mi koydum sana? Ha temiz ziyaretçi. Silah ver. Silah ver. Ha pompa verir mi? Allah. Üçüncü şahıs uzanmam burada hiç bizi bedel ver. pa. Full rush. Şey TP19 biz onu şey yaptım ya. TP19 taptım. rush. Biz onu şey var mı? ses sen normal sıra tapsın haber ver. Besi seni. Abi Pomp. pompalı için 16 tapışan mı? Hadi. Haydi yine pompa. Tamam bu da M4 AC tapı bir. Kimse M16 ile bakır. Çok güzel ne sıçmış salatı. Yanımda adam var. Adam var adam var yanımda. Evet. Adam var, kabağında adam var. Elə bildim onu vurub da ulan. bu. Yəni A çeməsi var, götürməyəsən götürəcəm. Bir M700 götürün, götür A çeməsi. götür. Mm -hmm. Adam. Tələsmə. mı? evdə, evdə. Tələsmə, tələsmə, cəsərmə, cəsərmə. Qal orada, qal orada. Qal <laughs> <laughs>

Brown da mı Demek ki gelmiyor bılar bu kadar her şey. Burada en az bir kere falan var bir en az öyle. En az ah ses ses ses. Bu da ha. Watch out. O evde değil ha o taraf. Adamdı. Adam. Adam adam. Adamdı ciddi. Yeter top ayrı oynamak parti bitirmesin. Hal aldı onu çaldı onu sen hal aldı. Sen bir değdi de ona tam. Tam bir cülle çata bildi yanına. Akü öyle vallaha? Ya, ya, ya oğlum Adam var ah. yine. Oynadı mı? Ben dedi. Ben dedi bu. Adam sayı. Adam değil adam değil. Bot. Ne oldu? Bot bot. Ne oldu yine ben bot vurdum onca burada. Ne oldu bir tane adam vardı. Dur amirim Adamdı. Yok adam adam. Çalışın Çalışın Çalışın, bir yere gittik Üstte de değil diyorsun? <laughs> üstte <üçü> de değil <gülüyor> bu? <gülüyor> bir de var, bir de var nefes? Bir zanım basalım, zanım basın, Zanım <laughs> çıkma çıkma, gitme Girme, girme Olum, koşayım koşayım, elbette sağol şey. Koşayım Koşayım Bu pusuculardan, yəni dostlar, həqiqətən də mən qorxuram, gözüm qorxub rankasında, yəni düşmənimdə bunlar mən. Yəni 2 saatdır burada gəzirik, səs falan da almamışıq, mindi aldım səs. Bu da yaxşı ki, verdi, səsis olmasa. İnsaflı pusucuyumuş bunlar bir az. Sonra səs verdi. İndi yani, insaflı pusucular da var, yolar səs falan vermir. Vay canına. Hə, burada qabaqda da onlar çax. Ay adam deyib eşədis, oy. Hi. Maşın arkasında da. Vurmuşam biraz. O da kadar iyi şey var. Çıkmayacak o. Oyna. Eğit etti oyna. Sen de oyna. De Aha bomba falan da dur. Vurmuyor mu? Arkasında da dur. birim Bir Yo Bir de burada dedim İşte burada. Hangarda. kapalı hangarda. Şimdi. Bitti. Hı. Kaşı Bular Bunlar burada da bize bot taktik eləmək Ne Öz alemlerinde. Aa körp içeceğiz. Haa çörpeyi adam oldu. Oyun Daldan gireceğim Daldan gir şeyden gir. Hangardan, hangardan sal. Düşün mesela, ne düşün mesela? Ne diyor bu? Düşün mesela dostlar Ben çok <cöntem gülüyor> taktik ya. Da var ya bir <laughs> çizip bunu alttan vurmak istedim. <laughs> taktik edildim çok. Ne çizmesem bu?

Gideyim mi yukarıya? Gideyim lan. Geç Gideyim, burdan alalım sürpriz. Sür şimdiden alalım. Biz burdan atarız yukarı. Kayıo, evet. maşın ayı çöktü. Bende de buldum, bende de buldum. Adamı son mermi daha buldum. Adamın kaşığı ama, süper. Eyvallah, Allah. Bitti mi yav? Bitti mi yav? Bitti mi yav? Bitti mi <laughs> Ama köşeye çöndüm. Köşeye çöndüm. Bir Sen cilin bakar var? <laughs> bak da bak. Yani bak bak. Burada da bir kusmuş olan <laughs> Ol. Maşın maşın. Can <laughs> azdı. Kaç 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 arkasına.

Oyna, oyna. Kaldırsa da canım basan yutam tam. En yakın oyna. Çok çirme, çok çirme, çok çirme, Bombala, bombala, çok çirme, bombala. Bomba ne kadar var musat mı kaçtı bular Para kaçtı, gördün? Ben de buna deyim. Obrisini al, obrisini al. Obrisi düz yapıp bura, kabağımıza bir yeri. Watch out! Bu bir tane görünür. Görürsün ha? Görürüm. Aa! Ah. O öyle sana? Ha ha, kabağımda yapıp. Bu kadarım Birini aldım ama birini. Birisi sattım sana. Öz dostunu öldürdü. Yatıp kabağımda, yatıp bak. Sürünen bir yerde yatıp. Siz de buranın ne kadar sürünün? Baksan bir tane sis var idi, onu da attım. Gözü bir tane de oldu. En sabırlı oldum yine. Aha! Heyo. Ha, bir Yok, hiç görmüyorum. Bir şey gelirdi. Gel. Arkaya bir tane oyna sen, bir tane arkaya, arkaya, cahır. arkaya cahırda. Cahırda. Bir tane da Bir da bir daha şey. Yem, yeah, yem. Yeah. Tut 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 korsu yok dayalı bizzat bizzat. duran dur ya. Asist sen... seçildi korsu var. Ya o kalktı ne zaman orta yok diye kalkmışsın Oyun arkaya Oyun arkaya arkaya ne oyun yok bunu bir dedi Telesman bitireceğiz Mən bitirənmədi mən zanı bas Mən bitirənmədi Sen bitirək Ay bu ne Geçirdi ya Geçirdi Mən Ya da tutma Taşta Aha bomba atıp sorup Bomba atıp Yo bomba bombası yok Nasıl at mobil. Ya sen onu bas. Kaç Sen onu bas onu baba baba baba. Pis Baba baba. Ha daha o pis attı. Ey ee, hum mesela <laughs> <laughs> nedir? diye? ben mesela Rahatça hiç araştı. Tersme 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 baba bombayı salmalıyım onu. <laughs> araştı <laughs> <laughs> ya bu oldu cebel. Tamam Tamam Kırılıyor Ebi yoktu Ey yoktu Çok diyor Sen geri araştılamazdın Geri araştılamazdın kaydı Bak mesela alınardı Sen bak maliyemi sen bak yoktu Sen unutma bak Ay bak mıyız ya هاي ده قرف رمي بخمان و هر دور داده با هنم بخش هردم بخش من جرمه ما از چه خوزدیه بود داشته Ay, çox şaxtdı. Vah. Wow. Qurbanın gəlib bura əriməyib, deyəsən. Mən görmürəm, amma diaq gördüm, başa düşdüm. Amma burdadır, sən ö sağda aldın onun səsin. Orda olsa çıxmışdı mən indiyə o. Ə, burardı, hə, vuraldı, düz deyisən. Kimsa da yoxdur. Səda da taşda onu qoyulsa. İndi bax. Bağ, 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 bağ. O o, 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 o yandıcı. Ha, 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 ha. Belə şərəfsiz butfuzların, ilanların üzündən narmaşırtılarla kasabilirdi. Şərəfsiz birinci yatmışdı yeri tapmaq olmurdu, siz haraya yatıb. Ondan sonradakı nə bilməyəm, biz biraz əslində səhv oynadıq ki, onun tək bir rəqib bilib düşlədilmiş haffu aldığını ona görə oldu çox yəni ölməyimizin səbəbi. Ana şərəfsiz müəssisəsin ən əvvələn yəni, gördüyüm ağacın dibindən aldım, yəni elə bildim ordadır. Sonra əriməyib düşüb aşağı ilə fransızs falan vermədən arxadan gəldi. Yəni axlıma belə gəlməz ki, arxadan gələ bilər səssiz falan. Əlbəttə, şey, dostlar, bunu paylaşsan bu videonu. Çünki yəni rank qasıram. Hər dəfə də videolar qaydala bilmirəm. Telefon çox sınır, donur falan. Ona görə də hər videonu qaydala bilmədiyim üçün də bunu paylaşsam ölsək də, inanılırəm ki, ürəyinizdə olar. Daha yaxşı videolar paylaşmağa da çalışacağam bu rank videoları qurtarandan sonra. Sağ olun, sağlamat qalın. Gələn videolarda görüşənə qədər.